Herkese merhaba. Mankenimiz yüze kırk otuz santim koli ölçülerinde paketlidir. Paketin içerisinden bir adet üst gövde, bir adet ara boru, bir adet de alt tablo bulunmaktadır. Borumuzun altındaki vidayı söküyoruz. Kıvrımlı yer altta kalacak şekilde vidamızı bu şekilde monte ediyoruz. Asansörlü mekanizma sayesinde ürünün boyunu, yükseklik ayarını yapabilirsiniz. Minimum yüz elli santim, maksimum yüz yetmiş beş santime kadar çıkar. kırk dört beden terzi prova mankeni modelimiz. Göğüs yüz üç, bel seksen dört, basen yüz sekiz, göğüs düşüklüğü yirmi yedi buçuk, gövde boyu yetmiş iki santimetredir. Metal kafalıdır. otuza iki ribana kumaşlıdır. Dikine ve yatay rahatlıkla iğne batırabilirsiniz. Ürünlerimizi yedi yirmi dört açık olan online mağazamız w w w nokta istanbulmanken nokta com nokta t r'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N on bir, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsiburada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.